Merhaba arkadaşlar, bugün CS2'ye yeni gelen update ile ilgili konuşacağız. Bu sabah geldi bu update ve ben hemen haberleri toplayıp sizinle paylaşmak için kayıt tuşuna bastım. İlk update'imiz CS2'de artık öldüğümüzde takım arkadaşlarımız bizim envanterimizi inceleyebilecek. Aynı şekilde biz de takım arkadaşlarımızın envanterlerini inceleyebileceğiz. Hangi skinleri var, hangi skinleri yok. Hepsine bakabileceğiz. İkinci update'imiz ise yeni bir kasa sistemi eklendi oyuna. Kasa sistemi bizim alışık olduğumuz kasa sisteminden birazcık farklı. İlk başta bu kasa oyun içi droplardan düşebiliyor ve şu an fiyatı yaklaşık 11 dolarlara kadar çıkmış durumda. İlk çıktığında 45 dolarmış ama 11 dolarlara kadar çıkmış. Şu an önümüzde de nasıl işleniyor onu görüyorsunuz. Videosunu koymuşumdur. Bizim aşina olduğumuz CS2 kasa açılım şeylerine benzemiyor öncelikle. Bastığımızda önümüze bir ekran geliyor ve bir adam konuşuyor. Bize bir teklifi olduğunu söylüyor ve bir teklif sunuyor. Teklifte ise önümüzde iyi skin de çıkabilir, kötü skin de çıkabilir, bilmiyorum. Daha öncelikle kasa açmadım bu kasadan. Float'una falan bakabiliyoruz sağ ekrandan. Ya teklifi kabul edebiliyoruz ya da reddedebiliyoruz. Reddettiğimizde ise yeni bir skin veriyor bize. Daha pahalı skin de olabilir, daha ucuz skin de olabilir, bilmiyorum dediğim gibi. Toplam 5 kere red hakkımız var. Reddettiğimizde ise son olarak bir final red hakkı veriyor bize. Orada da yüksek fiyatlı bir skin verebiliyor. Ama ilk verdiği skinden düşük de olabilir, yüksek de olabilir. Orası tamamen şansınıza bağlı olarak. Ya da bu ara yerlerde de artık bir skin verebilir. Dediğim gibi yani güncelleme aslında çok garip, çok güzel bir güncelleme. Ve evet arkadaşlar, koleksiyon içindeki skinleri görüyorsunuz. AK skin'i var, M4 skin'i var, AWP skin'i var. Ama benim en sevdiğim skin bence AK skin'i oldu bu koleksiyonda. Siz ne düşünüyorsunuz? Bence çok güzel bir koleksiyona benziyor. Açımı nasıl olur bilmiyorum fakat AK'sini almaya çalışacağım yakın zamanda. Ve öbür update'imizde CS2'nin kod dosyaları içerisinde Safe House haritasının remake hali bulunmuş arkadaşlar. Yani Safe House haritası, CSGO'dan alışık olduğumuz Safe House haritası şu an önümüzde de var zaten. Remake şekilde CS2'de önümüze tekrardan çıkacak. Peki arkadaşlar, siz bu update'ler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmına yazıp düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Bana da destek olmak için videoya like atıp abone olabilirsiniz. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere.